Herkese merhaba arkadaşlar, hayatım güzel bir Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber değişik bir seri Skyblock oynayacağız. Ee, değişik bir seri arkadaşlar. Dediğim gibi ünlülerin kostümlerini deniyordum ve bu sefer oyun portalı kostümünü deneyeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar biz Ee, ben anlatayım şimdi Skyblock'ta ne yapacağız arkadaşlar. Şurada verilmiş bize chest adaları var ama adalar gözükmüyor. Biz oraya ada oluşturacağız ama normalde onlar chest adası. Ee, biz oraya ada oluşturacağız. Böyle ada oluşturarak burayı genişleterek gideceğiz. Bize bazı verilen görevler var. Onları da yaptıktan sonra arkadaşlar tüm her şeyimizi bitirdikten sonra serimizin sonuna gelebileceğiz. Ee, şu adaya vardığımızda oraya bir kale yapmaya çalışacağız ve oradan ee, ne denir ona, şey gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Ne denir, neye gitmeye çalışıyorduk? Yani Nether'a gideceğiz. Sonra oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Ee, dört kişi olsaydık iş kolaylaşırdı. Ya da iki kişi falan ama Emre dördüncü, üçüncü bölümde falan gelir tabii. üçüncü, dördüncü bölüme kadar uzarsa. Ee, ben aslında ikinci bölümde bitirmeyi düşünüyorum ama bir şey olacağını sanmıyorum. Bu arada arkadaşlar videolarım en az on beş, en fazla on beş dakika olacak. Bunu ben söyleyeyim bir kere. Çünkü neden böyle on beş dakika olacak falan derseniz arkadaşlar. <clears throat> Ee, on beş dakikadan yükseği video atmıyor. O yüzden ben de on beş dakika değil. Bu, bu yani bu kadar dakikalık bir video, on beş dakikalık bir video çekeceğim. Yani hatta on üç dakika bile olabilir. Ne bir şey fark etmiyor. Ama on beş dakikadan daha da kısa olabilir. İlla on beş dakika olacak değil herhalde. Bu arada arkadaşlar niye abone olmuyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Ben şimdi karışmayacağım ama ilk önce kazmadan şöyle aşağı inelim. Ee, şöyle şöyle. Ee, biz burayı genişleteceğiz arkadaşlar. Sonra bir tane seri yapacağız. Ee, burayı genişleteceğiz işte taşlarla falan filan. Değişik bir sürüm seri olacak. Yani seriye like gelirse arkadaşlar devamında gelecektir. En az artı on like istiyorum. Şu anlık abonem fazla olmadığı için like bekleyemiyorum fazla. Buraya lav koyacağım.
Bu arada bizim alt katta kavga çıktı lan. Anasını kavga kavga. <laughs> Düşüyordum. Ee, arkadaşlar. Cidden video like gelirse çok sevinirim. Ee, ben bu tür videoları getirmeye çalışıyorum zaten. Yani gelmeye de devam etmeye çalışacağım. Yani çalışacağım. Getirmeyeceğim. Çalışacağım. Ya like'a like'a göre iş değişir. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Ee, şimdi biz azıcık fazla atar göte batar. Şöyle bir tane pickaxe yapalım. Pickaxe bir tane kadar taş kazalım. Sonra adayı genişletelim. Arkadaşlar ben değişik bir seri olacağını düşünmüştüm ama yani bir tane Türk arkadaşımız başka bir türlü map yapmış. Yani ben de ne yapayım oynayayım dedim. Arkadaşımızı kırmayayım dedim. Ve kırmadım, oynadım. Ee, ama güzel yapmış. Gerekli olan her şeyi koymuş. Adaları falan da yapmış. Ee, görevler ama çok fazla şey. Bu en fazla yirmi bölüm sürer. Aynen yirmi bölüm sürer. En fazla, daha fazla sürmez. Dayanmaz. Adayı genişleteyim. Her yeri taştan yapacağım. Toprağı yerlere yapmayacağım. İki katlı yapacağım. Alt kata da uzanacak.
Ya arkadaşlar, videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız cidden like atmayı unutmayın. Çok ve çok sevinirim. Şuradan şöyle buzu kıralım. Buradan daha ada uzatacağız çünkü. Hatta isterseniz nasıl uzatılacağını da göstereyim diyecektim. Oh, düştü. Uf. Santimler kalmıştı ölmeme, vay anasını. Nefes al. Yukarı aşağı yukarı. Ne oluyor ya? Üf, biz bunu uzatamayacağız. Beceremedim. Ne bileyim, bilgisayarda falan olsam yapardım da. Nefes al lan. Tut tut tut. Ne iş abi, niye düşürüyorsun sen beni lan? Alalım şöyle kovaya suyumuzu. Şöyle yaptık. Gelmedi. Şuradan aşağı kazalım. Da gitti. Tamam.
<clears throat> Böyle kazmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu tür Skyblock cidden Skyblock eğlenceli. Haritanın linkini istiyorsanız ee, ben size linki vermeyeceğim ama Google Play Max Maps or Minecraft yazın ve size çıkıyor. Üstte de şöyle çıkalım. <clears throat> Kesmeye devam. Kesiş. Evet, kaç dakika olmuş? on dakika arkadaşlar. üç dakika daha falan çekeyim. Ee, videoyu bitirmek zorunda kalacağım arkadaşlar. Ee, çünkü şey olur yoksa ne, ne denir ona ya? Ee, video yayınlanmaz. Bu yüzden kusura bakmayın. Bitirmek zorunda kalıyorum. Böyle yapacağım. Ne ara bitireceğimi de öğrenmiş olurum. Umarım dikkatinizi dağıtmıyordur bu. Dikkatini dağıt, dikkatinizi dağıtıyorsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hadi be. Şöyle dokuzuncu gelmedi ha. onuncu da gelsin. Ha tamam. Biz şimdi burayı kapatacağız arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim isterseniz. Bu bölümün adı da adanın genişilme, genişletilmesi yapalım. Aynen. Ee, şuradan da şöyle genişletelim. Ee, biz böyle orman falan yapacağız. Ne yapacağımızı tabi bulamayınca böyle oluyor. Ee, azıcık daha taş kazalım, sonra adayı genişletelim. Azıcık daha son anda. Hı. Yetti. Azıcık daha devam etmesi lazım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek